Arkadaşlar şu an aracın içini tanıtacağız sizlere. Gördüğünüz gibi ekranda iki tane saat var. Bu altıya kadar olan devir saatimiz. Bu iki yüze kadar olan hız saatimiz. Yukarıda dijital bir ekran var. Aracın saat, hız, e, yaptığı kilometreyi gösteren bir saat. Kontağımızı açtığımızda yanan lambalar var. Bir kısmı sönüyor. Buradaki motor arıza lambası, alttaki ünlem işareti el freni. Diğer emniyet kemerinin kapalı olduğunu gösteriyor. Diğer artı eksi olan aracın elektrik aksamı ile ilgili. Araç çalıştığında bu lambalardan bir tanesi yanıyorsa o sistemde arıza olduğunu gösterir. Aracın ısıtma soğutma sistemi burada. Burada gelen havanın yönünü ayarlıyorsunuz. Yüz, ayak, cam gibi. Burada fan hızının kademesini ayarlıyorsunuz. Burada da sıcaklık soğukluk ayarı. Musluklarda olduğu gibi mavi soğuk, kırmızı sıcak. Aracın teyp multimedya sistemi yukarıda. Buradaki kumanda koluyla sinyalleri aşağıya sol, yukarıya sağ çalıştırıyorsunuz. Haricinde bunu öne doğru kıvırarak bir tane kıvırdığınızda açılan park lambası, ikinciyi kıvırdığınızda kısa farlar yanar. Kendinize doğru çektiğinizde uzun farlar yanar. Uzun farlar yandığında mavi lamba belirir oradan. Tekrar kendinize doğru çekip bıraktığınızda kısaya döner. Bu şekilde tekrar kapatırsınız. Burada silecekler var. Silecek kolu var arkadaşlar. Aracın sağ tarafındaki kumanda. Bunu kendinize doğru çektiğinizde cama doğru su verir. Yukarıya doğru kademe kademe kaldırdığınızda silecekler çalışır. Hızı üç farklı kademede çalışır. Aracımız altı ileri bir geri, yedi viteslidir toplamda. Burada bir el freni var. Burada bir ayak freni var. Debriyaj ve gaz pedallarımız burada. Burada hocaların kullandığı yedek pedallar var. Aracın cam otomatikleri buradan çalışıyor. dört cam da buradan kontrol edebilirsiniz. Aracın içi aydınlatmaları buradan çalışıyor. Dikiz aynalar yandan. Dikiz aynaları ayarlamak için de şurada bir düğme var arkadaşlar. Sağ tarafa çevirdiğinizde sağ aynayı, sol tarafa çevirdiğinizde sol aynayı hareket ettirip aşağı yukarı yönlendirebilirsiniz.